Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bir Piggy oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar buradaki burada eşyalar var. Ben örümcek adam oldum. Evet, ben ne olsam yeşil örümcek adam. Aa, olamıyoruz. Neyse. Gelin gidelim. Yani ben zaten eşyalarımı aldım. Burada ana baba. Arkadaşlar bak ben oyuna bir hafta önce girmiştim arkadaşlar. Ee, bu baba hala burada. Şuna bakın. Baba hala burada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyunun müziğinden rahatsız olabilirsiniz. Burada örümcek adam var. Dur çıkayım ben oraya. Ne? Tamam. Ana alamıyoruz. Oha. Piggy'nin babası burada buraya sıkışmış. Acaba kim sıkıştırdı lan? Hiç bilmiyorum. Evet, burası da salon. Ama te e, televizyon içine girebiliyoruz. Televizyonun camı yok arkadaşlar. Bu ne biçim bir televizyon ve televizyonun içinde kum var. Ne alakası varsa. İlk babasını bulduk. Allah korktum lan. Ne, ne geliyor? Bu arada ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ana ne oldu lan? Daha iyi bir Spider-Man oldum bakın. Daha iyi bir Spider-Man oldum. Bu aşağı atlayınca arkadaşlar şey var orada. Piggy'ler var ve çok karma karışık. Ben yolu rastgele gidince bulmuştum. Ama arkadaşlar şey olmamıştı. Ee, sonra çıkışını bulamamıştım. Ama ben size gösteririm arkadaşlar. Aa bakın şey burada. Peppa Pig burada bakın. Peppa Pig burada arkadaşlar. Hı, Peppa Pig. Gel lan buraya Peppa Pig. Evet, annesi de burada. Hepsi dışarıda aslında ama bir tek babası arkadaşlar şeyde. İçeride. Babası da zaten sıkışmış. Burada on tane arkadaşı davet et diyor. Gerek yok. Arabanın içine girebiliyoruz mu? Bak, vallahi girdik. Bu arabanın içine girdik. Şuna bakın.
Arabalar içindeyiz. Ve çıkalım. O buradan çıkamıyoruz. Şuradan çıkabiliyoruz. Bir saniye. Heh, çıktık tamam. Burada arabalar da var. Burada ne diyor? Oyuncu olmak. Ha, ona ne güzelmiş lan. Bunlara bakın. Yalnız bayağı iyilermiş ha, ben size söyleyeyim. Bunlar bayağı güzelmiş. Peppa Pig'i ben aşağı atacağım. Vallahi düştü. Ha bakın size göstereyim şurayı. Bakın burada işte korkunç şeyler var ve bu arkadaş da burada ne yapıyor? Bakın. Burada. Aslında sıkışmış görmeyin. Aslında sıkışmamış. Şurada yani. Yani var arkadaşlar bir şey. Korkunç bir şey o yüzden. O. Giremiyoruz arkadaşlar. Şöyle ben bir arabaya bineceğim. Burada arabayı hızlandıracaktım, hızlanmıyor. Evet. Bu araba pek hızlı değil arkadaşlar. Ben bu arabanın hızlı olduğunu sanıyordum ama değilmiş. Şu an düşmeyelim. Arkadaşlar ben e, on kişiyi davet edip hemen geliyorum. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aldık. Şöyle bir altın halı yani. Bir tane oyun var arkadaşlar. Orada var ya. Baya bir dakikalık bir şey var arkadaşlar. Orada lavlı halı görmüş. Onun videosu da gelecektir arkadaşlar haftaya. Beklemede kalın arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin oyunuydu sanırım. Aynen Huggy Wuggy falandı. Ama Huggy Wuggy'ydi. Bu ne? Ha, bu trambolin. Allah. Burada şurada bayağı bir şey var yalnız he. Orada görünüyor. Ve şurada. Bak oradalar. Allah. Aa, çatıya çıktık. Bak çatıya çıktık. Dit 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 dit. Bir bakalım şuraya. Orada bir yer vardı ya. Yine oraya bir bakalım. Burada da arkadaşlar bir melek. Melek Among Us var. Şöyle ben aşağı atlayayım. Atladım. Oha.
Bismillahirrahmanirrahim. O neydi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyorum ben. O neydi lan? Korktum bir anda. Hı. Aha çıktık. Tamam çıktık arkadaşlar. Şöyle. Ana ne oldu lan? Allah belanı. Aa bu zıplamıyor. Ana zıplamıyormuş arkadaşlar. Baba çatıya zıpla. Böyle çatıya zıplarsınız. Birisi eğer birisi kovalıyorsa çatıya zıplarsınız zaten. Şöyle. Baksanıza. Zıplayabiliyorsunuz. Ama tabii bu da ihtiyacınız ihtiyacınız var. Bu e, hız bobini de size ihtiyacınız var. Çünkü bu da gidince bak oluyor. Ama bak bir de şey olmayanla bir bakalım bakın. Elimde bir şey olmayınca böyle oluyor. Baksanıza. Ve bu evin kapısı yok. Niye yok evin kapısı? Onu anlamadım. Şunun içinden geçsek acaba ne olur? Bir şey olmazmış. Oha. Ne yaptı lan o bana? O lan? Oha. Ne oldu lan? Çüş. Arkadaşlar beni bir yere attı lan. Oo bakın orada. Oha arkadaşlar. Baksanıza oyunun işte böyle bir bug'ı var arkadaşlar. O ee, Baba Pi e, Baba Piggy'ye eğer öyle uçarsanız o da sizi böyle yerlere götürdü. Abi çok uzaktayız. Uzakta olduğumuz için kesiyorum arkadaşlar. İşte bu da bir oyunun bug'ı yani. Ve geldik arkadaşlar. Ee, şu an beni bayağı bir uzağa fırlatmış yani. Nasıl fırlattı da bilmiyorum. Fırlattı. Yani bir, bir araba alalım. Bir daha bir araba alalım. Allah bu da güzelmiş he. Bakın arkadaşlar Tokyo Drift.
Ana drift atıyor da. Allah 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 Bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 koş. Lan oha. Oyun kendisi beni kontrol ediyor lan. Bakın ben bırakıyorum. Baka gitti arkadaşlar. Kardeşim senin elinde niye kılıç var? Ana iki ana iki tane iki tane Peppa Pig var. Şu Angel. Yani böyle aslında oyun. Oyunda pek bir şey yok ama güzel bence. Bu ne lan? Ana Among Us var. Bir daha yapsam kesin geri atacak. Aa, şu sepetin içine gireyim dur. Sepetin içine gireceğim bakın. Sepetin içine girdim. Hı, sepetin içine girdim. Burada bir şey var mı? Burada yatak var. Ve dolap da açılmıyor. Baksanıza. Dolap açılmıyor. Bu arada arkadaşlar size şunu demeyi unutmuşum. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar. Buradan mesela bir eşya almak için ya bak item bir. Eşya almak için otuz beş Robux e, olması gerekiyor. otuz beş Robux. O yüzden alamıyorum. Aa bak küçük Peppa Pig burada. Küçük Peppa. Uy. Biz bunlara böyle büyük küçük artık her neyse onları diyek. Ama burada da anne Pig'i var. Burada da Jenna var, John var. Ana bunlar bana bakıyor. Kafasını oha. Kafasını yüz seksen döndüren Jenna. Oha döndürebiliyor bunlar. Bana bu ne? Kardeşim bu ne? Yatak mı ne bu? Hı. Uçuyorum. Her neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay.